Arkadaşlar hoş geldiniz. Nasılsınız? Birkaç günden beri kamolarla uğraşıyorum. Etkinlikte güzel kamolar var. Ee, yaptım birçoğunu. Yalnız silah takınca çok beğenmedim abi. Dikkat dağıtıyor ya.
Survive the countdown to earn redeployment.
Bir de yeni çıkan silahı fulllemeyi başardım. Biz yine mekana atlayalım. Ee, silahta bir duman oluyor arkadaşlar. Sizde de vardır herhalde aynı sorun. Adamı takip etmekte zorlanıyorum.
Enemy soldier incoming.
İyi, burada bayağı sanki iki üç paraşüt sesi duydum. Seri bir toplayalım. Ha, burada biri var. Gel.
We located the rest of them.
Ya geliyor biri daha. Gel. Nice. Güle güle kankalarım. O üstüm dolu. Üstüm dolu abi. Ha, bu elimdeki silah. Dıtır. Abi ateş ederken duman oluyor ya. Nerede bunlar? Üstte. Şeyde o yok ama. Parayla, parayla satın alınan bundle'ın içinde yok galiba. Onu herhalde alacağım büyük ihtimalle. Çünkü bununla oynayamıyorum. Ha, bu içeride geliyor ses. Nerede? Gel. Nice. Hop. Arkamda. Güzel. Güzel. Güle güle patron.
Left.
Ne var bunlarda? Bunlar paketo. Ha, iyi. Bayağı paramız oldu. Ben yine eski silahla oynuyorum bu arada. S D G ile. Kimse yok değil mi? Karşıda bir ses alıyorum ben ama. Şurayı güzel bir sisleyelim baba. Çatıdan rahat alırız.
You got a loadout drop inbound. Enemies dropping into the A O.
Heh, sen de tam zamanında iniyorsun değil mi? Ha yok, gidiyor. Nerede bu ya? Birileri patlatmadan.
Gas is moving.
Şu altta minimap biri var orada. Sıkıyor. Sesi de geliyor zaten. Heh.
Evet. Ah. Bak. Koçum benim. Oo. Yakışır. En sevdiğim. Bundan önceki duoda birkaç tane daha duo attım. Bak. Uzaktan uzağa bakıyor da. Abi her sezon başı çok müthiş oyuncular geliyor duoda veya soloda artık neyse. Ranktaki oyuncuların birebir aynılarını şeyde yaşıyorum.
Hostiles deploy the Mosquito.
Resurgence'da karşılaşıyorum. Bir boşluk bulursam ek- ekleyeceğim.
Hostile Mosquito is online.
Top iki yüz elliler falan var abi benim lobide.
Hostile bomb drone is active.
<laughs> İriler var, krimler var, bilmem neler var. Ben gönderiyorum, onlar gönderiyor falan filan. Geliyor. Ha, drone geliyor. Oo. Bak bu arkamda.
Loadout drop headed your way.
Geliyor. Smoke. Hayır. İyi kaybetti bizi. <laughs> Tamam bir altta. Aynen. Gel baba. Gel. Güzel. Kankasını göremedim bunun ama. Sanki sanki Resurgence'da rank oynuyorum abi. İkili <laughs> adamlar ikisi de top iki yüz elli kafayı yemişler. Orada. Güzel. Hadi göster kafayı. Göster. O aşağısı dolu. Bunlar gitmedi herhalde. Ha, karşıda. Düşerdim be. Göster. Bak. Karşıdaki kaldırdı zaten. Bu alttaki miydi onlar ki? Yo, alttan da ses geliyor. Enselenmeyelim de deminki gibi. Bak. Koçum benim. Hayır. Hayırdır ya. Hop. Adamlar patır kütür abi. Buradaki nereye gitti ki? Bak oradan ses geliyor abi. Duyuyorum. Çatıda.
You're losing ground.
Abi düşecek düşmüyor.
Move it.
Silahta nerf olunca fazla bir işe yaramıyor.
Strike near your location.
Airstrike'a bayılıyorum.
Enemies are dropping into the area. Watch the sky.
Buraya atladı sandım da. Ha, oradan bakıyor. Birinci katta. Ha, orada. Burada biri var yalnız. Evet, içeride. Tam kapının ağzında. Gel. Güle güle kankam. Tek dolaşırsan yerler kanka. Şunu alalım ya. Yine bir bakacağım yukarı bu. Bunlar çıkmıyorlar oradan. Ben de burayı terk etmek istemiyorum abi. Nerede? Orada yok. Gittiler herhalde.
Fire sale is active.
Boş mu? Biri iniyor oraya.
Buy station prices are adjusted. High value contracts are in play. More risk, more reward.
Heh. Güzel. Duvara takıldı kanka. İyi, onlar bakmıyor. Bu taraf temiz gibi duruyor. Ha, karşıda bir paraşüt gördüm. Ona bir bakalım.
Resurgence window is ending. Watch your six.
Hadi kankalarım, gösterin biriniz. Uğraştırmayın. Sürpriz yumurtadan çıkar gibi iri çıkıyor ya benim lobide. <laughs> Orada airstrike mı atacak? Ne yapacak? Bir lazer var. Aynen.
Strike in the area.
Şey yapalım ya, kaçmaya gerek yok abi. Bunlara pushlayayım. Çok durduk çünkü. Göstermiyor da. Bakacağım ya. Yattılar oraya. Bakalım abi. Ya sesleri geliyor. Araba! O iki kişi. <laughs> Ha, burada. Bu bot. Geliyor.
Marking the rest of that squad on your tac map. Go get hunting.
Ee, neredesin kanka? Hadi uğraştırma, çık. Allah Allah. Ufak ufak sesi geliyor sanki. Aşağıda mı? Yok.
Be advised, Resurgence is no longer active.
Çatıda olabilir mi?
This is for keeps.
İnanılmaz ya. Bak tıkır tıkır yürüyor. Uğraştırma değsin bari abi ya. Zipi de kaçırdık senin yüzünden. Göremedim valla. Bir daha bakacağım son kez. Yukarıdan geliyor sesi. Ha!
Nine left. Keep the pressure on.
Abi çocuk bunlar ya. Şey. Bu tarz oynayan Amerika'da lobiler hep böyle ya. <laughs> Steam basıp dört kişinin arasına giriyor adam. Biz buradan uzayalım.
Gas is inbound.
Ne var? Karşı taraf dolu gibi duruyor. Prison'da üç dört kişi var. Living'de sanki birileri var gibi. Tam sınırda bir adam var. Ona bakalım. Gazın içinde kaldı kankam ya. Çıkmadıysa. A F K herhalde. Ha orada. Paket. Güle güle. Tamam, Prison'a doğru oynayalım abi. Yapacak başka bir şey yok. Ha, buradan ses alıyorum. Şuradan bir U V çakarsak iyi olur. Üste. Geldi abi, geldi.
Keep your eyes up for prize.
Gel gel.
Ouais, je peux rien faire, ouais.
Of. Prison'da iki kişi var. Kulede iki kişi var. iki mi üç mü? Prison'da bir tane yatan var orada. Sabit duruyor. Hiç kımıldamıyor abi. Aynen bak karşıda bir yerde duruyor.
Gas is closing in.
Üstte mi? Yo. Altta o zaman bu. De biz alana gidelim. Ee, zaten gelecekler. Burada beklemenin bir anlamı yok. Gelen gelsin. Birkaç tane maç kaybedince biraz safe oynuyorum. Adamlar da boru gibiydi yalnız. He orada.
Your squad's in the top five.
Ya mecbur gelecekler bu tarafa. Yerimiz güzel. Yaklaşın. Ha, atladı. Dışarıda mı? Altta da ses alıyorum ha. Gel. Güzel. Ee, Burada. Burada yok. Buradan bir yerden gelecekler büyük ihtimalle.
Gas is moving.
Sesleri geliyor da. Ha geliyor. Kalkan malkan ne ayaksınız? <laughs> Nefret ediyorum abi ya. Gel. Ha burada. Of. Yapıştı sandım ya. Karşıda. Ayaklara abi, ayaklara. Güzel. Yüksekte olmamız bize avantaj sağladı. Şunu alalım ama. Güzel. Mavi bereli. Bu Türk herhalde. Hemen altımda öbürü. Gel kankam gel. Ha, kaçıyor. Allah Allah. Tamam ben alana gideceğim. He, arkadaşını çağırdı abi bu.
Enemies dropping into the A O.
Ha, geldik. Yaklaş. Güzel.
Out there have increased payouts.
Çık ya.
Get to them first to cash out.
Nice. O arkadan. Hayır. Gel.
Primary objective complete.
Güle güle kankalarım. Türk de herhalde bunlar. Kalkan sevmiyorum abi ya. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Video serilerine devam edeceğiz. Solo bayağıdan beri yok. Mecbur Doğu oynuyorum. Doğu'da da boru gibi adamlar geliyor. <laughs> Tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.